TradeMaster International yurt dışında 35'e yakın borsada hisse senedi, vadeli piyasalar ve vadeli enstrümanlar üzerine yazılmış opsiyonlar üzerinde işlem gerçekleştirebileceğiniz, hızlı bir biçimde yapabilmenize olanak sağlayan elektronik bir uygulamadır. TradeMaster International platformunu ilk açtığımızda karşınıza 5 ana bölümden oluşan giriş ekranı gelecektir. Bu bölümler fiyat ve işlemler, hesap özeti, grafikler, haberler ve ekonomik takvimdir. Birinci ekran olan fiyat ve işlemler, takip etmek istediğiniz enstrümanları ekleyebileceğiniz, alım-satım talimatlarını verebileceğiniz bölümdür. Fiyat ve işlemler ekranını dilediğiniz gibi özelleştirmeniz de mümkündür. Örneğin ayarlar bölümünde yer alan sütunu seç ve grupla bölümüne geldiğinizde buradan görmek istediğiniz ikonları kendiniz tekrar fiyat ve işlemler bölümüne ekleyebilirsiniz. Borsa ikonuna tıkladığımızda ilgili enstrümanlara ait işlem görmekte olduğu borsa bilgilerine ulaşmanız da mümkün olacaktır. İkinci ekranımız olan hesap özeti bölümünde ise toplam portföy değerinizi, gerçekleştirmiş olduğunuz işlemler için kullanılan teminat miktarını, açık pozisyonlarınızı görebilirsiniz. Üçüncü bölümümüzde yer alan grafiksel bölümde ise teknik analiz çalışması için gerçekleştirebileceğiniz bütün ürünler yer almakta. Örneğin belirlemiş olduğunuz enstrümanın kodunu en sol tarafta görebilir. Grafiği 5 dakikalık, 10 dakikalık, 1 saatlik, haftalık veya kendinize özel belirleyebilirsiniz. Yine grafiksel çalışma amacıyla belirlenen çizgiyi dilediğiniz gibi mum grafiği, merdiven veya orman şeklinde de getirmeniz mümkündür. Dördüncü bölüm karşımıza çıkan haberler bölümüdür. Dünyadaki bütün gelişmelerden haberdar olmanızı sağlayan haber akışını buradan takip edebilirsiniz. Son bölümümüz ise ekonomik takvim bölümüdür. Piyasaları yakından etkileyebilecek olan ekonomik veriler ve bu veriler üzerindeki beklentilere ulaşmanızı sağlar. Bunun yanında dönemsel, beklenti ve önceki veriyi de bu ekrandan görebilirsiniz. Ekonomik takvim bölümünü dilerseniz günlük, dilerseniz haftalık, aylık veya yıllık yapma olanağınız da mümkündür. Dönemi haftalık seçip göster ikonuna tıkladığınızda haftanın hangi gününde, hangi verinin ve hangi saatte açıklanacağı bilgilerine ulaşabilirsiniz.